Şimdi sevgili Ahmet Kaytancı kardeşimin Sen Benim Yazmadığım Şiirimsin adlı dizelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sen benim yazmadığım şiirimsin. Henüz anlatmadı mısralar seni. Heceler senden habersiz, kafiyeler dolu dizgin bekler yollarını. Sen dilimden dökülmeyen hecesin. Sen belki bir türkü, sen belki bir ağıt, sen belki bilinmeyen bir bilmecesin. Sen benim yazmadığım şiirimsin. Kağıtlar görmedi seni. Henüz mısralara yüklemedim gülümsemeni. Gecemi aydınlatırken gözlerin, vermedim kaşlarını rediflere. Peşimde koşarken bestekarlar, dökmedim kirpiklerini notalara. Kalemim dokunmadı kağıda, dilim, dilim söylemedi. Hece hece çıkmadın dudağımdan, yazmadım seni, yazamadım. Sen zaten baştan aşağı şiirdin, düzenini bozamadım. Sen benim yazmadığım şiirimsin. Koklamadığım çiçek gibi. Dokunuversem kağıda, bakıversem gözlerine, sanki mısralar dudaklarımdan dökülecek gibi. Sen benim yazmadığım şiirimsin. Söylemediğim mısralar. Nasıl yazardım ki seni? Hangi kelime anlatırdı ki güzelliğini? Anlatmaya kalksam seni, kafiyeler cüce kalırdı. Heceler isyan eder, mısralar, mısralar ıslanırdı. Sen benim yazmadığım şiirimsin. Anlatmadığım duygularım, tatmadığım hayalim, görmediğim düşlerimsin. Hiç beklemediğim anda gelirsin geceleri. Tutarsın ellerimden, götürürsün yıldızlar ötesine. Söyle, ben nasıl şiir yazayım? Yüreğimi söken kadife sesine. Sen benim yazmadığım şiirimsin. Kuş kanadında görürüm seni, ceylan gözlerinde. Dağ başlarında açarsın sümbül, lale gibi. Etrafımı sararsın güneş saran hale gibi. Sen dökülürsün yanaklarıma, sen düşersin dudaklarıma, sen vurursun bağrıma, suyu bitmez şelale gibi. Ben koşarım sana, ben dönerim sana, ışığa dönen pervane gibi. Sen benim yazmadığım şiirimsin. Mecnun'un Leyla'sı, Kerem'in Aslı'sı, Ferhat'ın Şirin'i. Kıskansın derim seni. Sen bensin, benimsin. Ey gül yüzlü güzel, ey şehla bakışlım, ey zeytin gözlüm. Heceler anlatamaz seni. Mısralar sükût eder. Benim şairliğim yetmez ki sana. Sen şiirlerin en güzelisin. Benim yazmadığım şiirimsin. Benim yazmadığım şiirimsin.